Nimete erdirilenlerin yolu. Ellezine en'amte aleyhim derken bu cümlede iki şık düşünüyoruz. Birincisi, ellezine en'amte aleyhim. İkincisi de ellezine en'amte bihi aleyhim şeklinde. Bihi zamirinin takdiridir. Bihi, o, zamiri takdir edilirken bu o sırata işaret eder. Fakat herhalde dikkatli araştırmacıların noktayı nazarı olarak sırâtallezîne en'amte aleyhim demeyi tercih etmekte fayda var. Fakat zamiri kinaye olarak kullanmak da faydadan hali değildir. Bihi zamirini işaret ettiği sırat kelimesiyle biz şu manayı anlamış oluyoruz. Sen o belli yolda ol. Bu yol gelişi güzel yol değildir. Bir bakıma harfi tarifi ahd için kabul edersek manası şöyle olur. Bu yol bizden evvel gelen en meşhur ve en namdar insanların birer ay, birer güneş, birer yıldız gibi doğup battığı yoldur. Bu yol binlerce münevver insanın gelip geçtiği güzergahtır. Bu yol İslam uğrunda şeriat ve din adına kurulan yüzlerce devletin yoludur. Bu yol Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a kadar beşerin yaşadığı yoldur. Eğer harfi tarife cins manası verecek olursak, bu defada belirsiz yol manasına gelir. Binaenaleyh biz bütün benliğimizle Cenab-ı Hakk'a teveccüh ediyor ve diyoruz ki, Allah'ım asıl mahiyetlerini, ulviyetlerini bilemediğimiz fakat senin katında büyük değer ve kıymetler olan o kimselerin yoluna bizi hidayet etmeni istiyoruz ki, bizden sonra gelen kimseler de onların adlarını anarken onlarla beraber bizi de ansınlar. Bilhassa bu noktaya parmak basıyoruz. Yani bir gün gelecek, bugün camileri dolduran cemaatlerin de adı anılacak ve İhdinas sıratal müstakim, sırâtallezîne en'amte aleyhim dendiğinde biz de onun içine girmiş olacağız. Binaenaleyh Bu cümleyi söylerken insanın içinde bir iştiyak, bir şevk uyanır. Ben, beni hayırla anmaları, benim için dua etmeleri, hatta dualarında beni vesile tanımaları için benden sonraki neslime öyle bir miras bırakmalıyım ki, o sevabı kesilmeyen güzel işten daima istifade edebilsin. Harfi tarifi ahd için kabul ettiğimiz zaman, Sırâtallezîne en'amte aleyhim ayetiyle murat, ve men yuti'illâhe ve rasûle fe ulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve sıddîkîne ve şühedâi ve salihîne ve hasune ulâike rafîkâ ayetiyle kastedilen zümrelerdir. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse işte onlar Allah'ın inam ettiği nebi, sıddık, şehit ve salihlerle beraberdir. Bu ne hoş bir arkadaşlık, ne hoş bir kardeşlik, ne hoş hemdem olma, ne hoş beraber bulunmadır. Demek ki en'amte aleyhim ile anlatılan nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihlerdir. Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem miraca yükselirken her peygamberi kendine has bir keyfiyette gördüğünü dile getirmekte. Ve Hazreti Musa aleyhisselam, Hazreti İsa aleyhisselam, Hazreti İbrahim aleyhisselam, Hazreti Yusuf aleyhisselam ve diğer peygamberlerin neler yaptığını ve nasıl bir hareket içinde bulunduklarını, ona bağlılıklarını ve münasebetlerini anlatırken kendinden evvel kendi yolundan gelip geçenleri anlatmaktadır. Bu tablo aynı zamanda camiye gelen cemaatin nasıl nurani bir zümrenin arkasından gittiğini anlatma bakımından da çok önemli ve onların yoluna teşvik edicidir. Bu tablo öyle bir tablodur ki cemaat bunu ruh ve haliyle hissedip kavrayabilse Allah'a karşı zevk ve şevkle kulluğunu yapacaktır. Çünkü o nebilerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin arkasındadır. Eğer harfi tarif cins için olursa, gayril mağdubi kelimesi bundan bedel olur. Eğer ahd ise sıfat olur. Arapçada sıfatla sıfatlananın isim arasında uygunluk şarttır. Sırâtallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim kelimesi arasında bir uygunluk olması lazımdır. İkisi de belli manasına malum veya ikisi de belli olmayan manasına nekre olması, ikisi de tekil veya çoğul olması gerekir. Sıfatla mevsuf, sıfatlanan isim arasında bu mutabakat olmazsa bunlar birbirinin sıfat ve mevsufu olmazlar.
Arapçada bir de izafet terkibi, isim tamlaması vardır. İzafeti maneviye tarif ifade eder. Fakat muzaf tamlayan gayr, şibih ve misil kelimelerinden birisi olursa tarif ifade etmez. Gayr kelimesi marifenin, bilinen ismin başına da gelse yine tarif ifade etmez. Gayr tam zıttına muzaf olursa bir ölçüde tarif ifade eder. Gayrdan sonra gelen kelime ona asla marifelik kazandırmayacaktır. Bütün bunları şu hususu anlatabilmek için arz ediyorum. Burada sıfat düşünmek biraz zor olacak. Bedel ise hepten uzaktır. Bedel olsa ne olur? Sıfat olsa ne olur? Bedelde mübdelün min, kendisine bedel olunan kelimeden ziyade ondan sonra gelen kelime kastediliyor. O zaman mana şöyle olur. Sanki burada en'amte aleyhim kelimesi hiç kastedilmiyor. Yani Allah'ım bizi öyle bir yola hidayet et ki o yol mağdubin ve dallinin yolu değildir. Halbuki burada hükme esas teşkil edecek kelam gayril mağdubi aleyhim değildir. Bu iki cümle arasındaki münasebeti kurduktan sonra gayril mağdubi aleyhim veleddâlline geçmek istiyoruz. Gazaba uğratılmayanların yolu. Gazap öfkelenme, şiddet, hiddet gösterme veya hışımlanma demektir. Başlangıç itibariyle ona şiddet, hiddet, hışım gösterme denmez. Belki ondan bunların neticesi olan intikam alma veya bir bela gönderme gibi fiiller kastolunur. Demek ki gayril mağdubi dediğimiz zaman Allah'ın belası başlarına gelmemiş ve Allah'ın intikamına maruz kalmamışların yolu manası anlatılmak isteniyor. Burada ayrıca şu hususa da dikkat edilmelidir. Her gazap, her şiddet, her öfke ve her hiddet muhakkak bela ve musibet demek değildir. Bir şeyde gazap bulunur ama altında rahmet de olur. Her gazap rahmetin bittiği noktada başlamaz ve her rahmet de gazabın başladığı noktada sona ermez. Hatta bazen gazabın içinde de rahmet bulunabilir. Mesela bir adam birini öldürür. Bu katil hakkında şeriatın tabir caizse gazap tezahürü vardır. Ölen öldürülecektir. Veleküm fil kısası hayatun ya ülil elbab.
Kısasta sizin için hayat vardır ey akıl sahipleri. İşte o katile karşı şeriat adına hıncımız vardır. Kur'an ona karşı şiddetli ve hiddetlidir. Fakat buradaki şiddet ve hiddete rahmetsizlik diyemeyiz. Çünkü bu hükümde mazlum ve hakkı çiğnenene ayrıca cemiyete ve toplum hayatına bir rahmet de vardır. Demek oluyor ki gazabın içinde gizli bir merhamet var. Sübhane men cema'ar rahmete vel gadabe. Gazap ve rahmeti cem eden Allah'ın şanı ne yüce, ne mukaddes ve ne münezzehtir. Kur'an-ı Kerim bu manadaki gazaba şu ayetle de işaret eder. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Andolsun ki sizleri korku, açlık, mal, ekin, kazanç ve evlat noksanlığıyla imtihan edeceğiz. Evet, bütün bunlar gazab-ı ilahidir. Fakat bu gazaba uğrayan ne mel'un, ne Yahudi, ne de Nasranidir. Onun içindir ki her gazapta rahmet mutlaka kesintiye uğramaz. İnsan ruhi hayatı ile, kalbi alemiyle Allah'a müteveccih olduktan sonra gazaplar, Allah Resulü'nün aleyhissalatü vesselam da ifade buyurduğu gibi onun hakkında aynı rahmet olur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu muştu dolu beyanı ile bize büyük bir hakikati anlatmaktadır. Mümin ne bahtlı, ne talihli kimsedir. Evet, onun bütün işleri hayırdır. Bu müminden başkası için de söz konusu değildir. Kendisine varlık isabet ederse şükreder, bu onun için hayır olur. Darlık isabet ederse sabreder, bu da onun için hayır olur. İşte biz gayril mağdubi derken Allah'ın gazabına uğramış ve Allah'ın yolundan çıkmış insanlardan olmamayı ondan talep ediyoruz.